Hiç düşündünüz mü? Hayatınızda gerçekten bildiğiniz şeyler hangileri? Bir dostunuzun sizi sevdiğini mi biliyorsunuz? Yoksa sadece inanmak mı istiyorsunuz? Ateşin yaktığını bilmekle o ateşi gözünüzle görmek aynı şey midir? Ya da o ateşin içine dokunup yanmayı hissetmek? İşte o an, hakikatin bizzat kendisiyle karşılaşmış olursunuz. İnsanoğlu yüzyıllardır şu sorunun peşinde koştu. Gerçek bilgi nedir ve hakikate nasıl emin oluruz? Kitaplardan öğrendiklerimiz, kulaktan duyduklarımız ya da gördüklerimiz bize bir şeyler öğretir. Ama Arabi Hazretleri der ki, hakikat sadece akılda durmaz, kalpte ve varlığın derinliklerinde yaşanır. Bugün Arabi Hazretlerinin açtığı bu yolculukta yakinin üç mertebesini konuşacağız. Bilgiyle emin olma, görerek emin olma ve hakikatle bütünleşerek emin olma. Çünkü bu mertebeleri anlamak bize sadece felsefi bir bakış açısı kazandırmaz. Aynı zamanda inancımızı güçlendirir, şüphelerimizi giderir ve kalbimize derin bir huzur getirir. Eğer siz de benim inancım gerçekten sağlam mı, hakikate ne kadar yakınım diye içinizden geçirdiyseniz bu konu tam size göre. Çünkü Arabi Hazretlerinin gösterdiği bu yol sadece düşünceyle değil, yaşanmışlıkla hakikate ulaşmanın sırrını barındırıyor. Eğer bu yolculuğun sizde bir karşılık bulmasını istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Arabi Hazretlerinin düşünce dünyasında insanı hakikate götüren en önemli kavramlardan biri yakindir. Bu kelime sadece bilmekten çok daha öte, şüpheye yer bırakmayan bir kesinliği ifade eder. İnsanın aklıyla kavradığı bilgiyi kalbine indirmesi, sonra da bizzat yaşantısında onu doğrulamasıyla oluşan bir hal gibidir. Yani yakin, kuru bir teorik bilgi değil, tüm varlığı kuşatan bir güven ve sarsılmaz eminliktir. Bu hali anlamak için basit bir örnek düşünelim. Bir kimseye ateş yakar dendiğinde bu sözden bir bilgi edinir. Ateşi gözleriyle gördüğünde bilgisi daha güçlü hale gelir ama hala uzaktadır. Ancak ateşe dokunduğunda, onun sıcaklığını ve yakıcılığını bizzat deneyimlediğinde artık hiçbir kuşku kalmaz. İşte bu fark, yakinin derecelerini ortaya koyar. Arabi Hazretlerinin vurgusu şudur: İnsan çoğu zaman hayatını duyduklarıyla ya da öğrendikleriyle sürdürür. Oysa bu bilgiler zihinde yer etse de kalpte derin bir kesinlik oluşturmaz. Çünkü şüphe kapısı açıksa inanç da kolayca sarsılır.
Yakin ise bu kapıyı kapatan bir anahtar gibidir. İnsanı kararsızlıktan çıkarır, kalbine huzur indirir ve hakikati yalnızca düşüncede değil, varlığın tamamında hissettirmeye başlar. Bununla birlikte yakin, sıradan bir kesinlik değil, insanın manevi yolculuğunun da temel taşıdır. Çünkü inanç, alışkanlıkla sürdürüldüğünde kolayca zayıflar. Ancak yakin seviyesine ulaştığında artık hiçbir dalga onu sarsamaz. Bu yüzden tasavvufi öğreti sadece bilmekle yetinmez. Bilgiyi görmeye, görmeyi yaşamaya taşımayı amaçlar. Yakinin anlamını kavramak bize şu soruyu sordurur. Benim kabul ettiklerim gerçekten emin olduğum hakikatler mi? Yoksa çevremden öğrenip sorgulamadan benimsediğim şeyler mi? İşte bu soru, insanın kendi iç yolculuğunda ne kadar ilerlediğini gösterir. Çünkü gerçek bilgi yalnızca zihni değil, kalbi de doyuran bilgidir. Ve bu doyum insanı en derin huzura ulaştırır. İnsanın hakikate yaklaşmasındaki ilk basamak, bilgi aracılığıyla kesinliktir. Buna ilmü'l-yakîn denir. Arabi Hazretleri bu mertebeyi bir hakikatin delillerle kavranması olarak açıklar. Yani insan, aklı ve duydukları üzerinden bir bilgi edinir. Bu bilgi ona güven verir ama hala bir mesafe içerir. Bir örnek düşünelim. Bir köyde yaşayan kişi, dağın ardında büyük bir deniz olduğunu işitir. Başkalarının anlattıkları, haritalar, kitaplar, onun zihninde denizin varlığını oluşturur. O kişi denizi hiç görmemiştir ama duydukları sayesinde zihninde kesin bir kanaat oluşur. İşte bu hal ilmü'l-yakînin karşılığıdır. Bu mertebede bilgi güçlüdür fakat hala dışarıdan taşınır. İnsanın kendi gözüyle görmediği bir hakikati başkalarının tecrübelerinden öğrenmesi gibidir. Bir öğretmenin ders anlatışı, bir alimin açıklamaları veya bir kitabın verdiği bilgiler bu düzeyde kalır. Onlar insanın ufkunu açar, zihnine sağlam bir temel kurar ama bu bilgi henüz yaşanmış değildir. Arabi Hazretleri bu noktada insanı düşünmeye çağırır. Hakikati yalnızca işitilen sözlerden ibaret görürsek, bir başkasının dilinden öğrenilen gerçeklerle yetinmiş oluruz. Oysa insanın yolculuğu, bilgiyi sadece nakledilen bir şey olmaktan çıkarıp, onu gözle ve deneyimle güçlendirmeye yönelmelidir. Çünkü sadece bilmek yeterli değildir. Hakikatin kalpte derinleşmesi için daha ileri bir kesinliğe ihtiyaç vardır. İlmü'l-yakîn, yolculuğun başlangıcıdır. İnsanı arayışa çıkarır, merakını uyandırır, zihnini hazırlar. Fakat burada takılıp kalmak, hakikatin kapısında durmak gibidir. Gerçek yol, bilginin ötesine geçip görmeye ve yaşamaya doğru ilerlemektir.
İlk basamak olan ilmü'l-yakîn, insanın bilgiye dayalı bir kesinlik kazanmasını sağlar. Fakat bu kesinlik hala başkasından duyulan, delillerle kavranan bir bilgidir. İkinci mertebe ise çok daha güçlü bir boyuta işaret eder. Görerek emin olma hali. Bu hale aynü'l-yakîn denir. Bir hakikati gözle görmek, işitilen bilgiyi kat kat aşan bir tesir bırakır. Bir düşünün, size birinin ateş yakar dediğini varsayın. Bu söze güvenirsiniz. Ardından ateşi karşınızda gördüğünüzde artık başkasının sözüne gerek kalmaz, çünkü gözlerinizle tanık olmuşsunuzdur. İşte bu tanıklık, yakinin ikinci derecesidir. Arabi Hazretleri bu mertebeyi özellikle kalbin görmesiyle ilişkilendirir. Yalnızca gözle görmekten öte, insanın iç dünyasında bir açılış yaşaması, hakikati adeta şahitlik eder gibi kavramasıdır. Bu yüzden aynü'l-yakîn, bilgiyi kalbin tasdikiyle birleşmiş haliyle ortaya çıkar. Artık şüphe sadece akıldan değil, kalpten de silinmiştir. Bu basamak insanın hayatına bambaşka bir güven getirir. Çünkü görerek tanıklık etmek, yalnızca duyulan bir bilgiyi doğrulamakla kalmaz, aynı zamanda insanın içini huzurla doldurur. Bu noktada inanç, sıradan bir kabulden çıkıp güçlü bir tecrübe haline gelir. Aynü'l-yakîn, insana şu gerçeği hatırlatır. Hakikati duymak başka, hakikati görmek bambaşkadır. İnsanın gözleriyle ya da kalbinin gözüyle gördüğü şey, onu kökten değiştirir. Artık şüpheye yer kalmaz, çünkü gördüğü bütün varlığına kazınmıştır. Bilgiyle başlayan, görerek güçlenen yolculuğun en yüksek basamağı, hakikatin bizzat yaşandığı noktadır. Buna hakkü'l-yakîn denir. Burada insan artık bir şeyi yalnızca işitmez ya da görmez, hakikatin kendisiyle doğrudan temas kurar. Bu halde arada mesafe kalmaz, İnsan ile hakikat iç içe geçer. Bir örnek üzerinden düşünelim. Ateşin yaktığını öğrenmek ilk mertebeydi, onu görmek ikinci basamaktı. Üçüncü aşamada ise ateşe dokunup yanmak, yani ateşin yakıcılığını bizzat hissetmek söz konusudur. Artık kimse size ateş yakar mı diye sorsa cevabınız tartışmasız olur. Çünkü siz bu hakikati yalnızca bilmediniz, yalnızca görmediniz, onu kendi varlığınızda deneyimlediniz. Arabi Hazretlerinin işaret ettiği bu mertebe, insanın imanını ve bilgisini en sağlam haline taşır. Çünkü burada şüpheye yer kalmaz. Tecrübe, bilgiyi ve görmeyi aşarak insanın tüm varlığına kazınır. Hakikat artık dışarıdan bakılan bir şey değil, insanın içinde yaşadığı bir gerçeklik olur. Bu basamak aynı zamanda ruhi olgunluğun işaretidir.
İnsan, hakikati sadece dışarıda aramaz, kendi varlığında bulur. Böylece inanç, kuru bir kabulden çıkıp yaşanmış bir hakikate dönüşür. Bu dönüşüm, kalpte sarsılmaz bir güven, zihinde berraklık ve ruhta derin bir huzur bırakır. İnsanın hakikate yaklaşmasında en dikkat çekici noktalardan biri, bildiğini sandığı şeyle gerçekten yaşadığı şey arasındaki farktır. Çoğu zaman insanlar bir hakikati öğrendiklerinde onu kavradıklarını düşünürler. Oysa öğrenmek ile yaşamak arasında büyük bir mesafe vardır. Bir çocuğa yüzme öğretilirken kitaplardan alınan bilgiler, çizimler ya da başkalarının anlattıkları onun zihninde bir kavrayış oluşturur. Ancak suya girip bizzat yüzmeye başladığında bu kavrayış gerçek bir tecrübeye dönüşür. Aynı durum manevi hakikatler için de geçerlidir. Sözle aktarılan bilgi insana bir yön gösterir ama hakikati bütünüyle açmaz. Onu açan şey doğrudan deneyimdir. Arabi Hazretleri bu ayrımı önemle vurgular. Çünkü sadece sözlü bilgiyle yetinmek insanı teoride bırakır. Bu durum bir menünün içinde yazılı yemekleri okumaya benzer. İnsan doymaz, sadece haberdar olur. Oysa yemeğin tadına bakmak bambaşkadır. Hakikat de böyledir. İşitilen bilgi bir menü gibidir. Yaşanan tecrübe ise o yemeği tatmaktır. Deneyim, bilginin doğruluğunu sınar ve onu kalıcı hale getirir. Sadece akılda duran bilgi şüpheyle sarsılabilir. Fakat deneyimle birleştiğinde artık sorgulanmaz. Bu yüzden bilmek ile yaşamak arasındaki fark, hakikatin insana kattığı güveni belirler. Gerçek bilginin hakikati, insanın sadece öğrenmesiyle değil, o öğrenileni kalbine ve hayatına taşımasıyla tamamlanır. Bu yüzden bilgi ile deneyim arasındaki farkı kavramak, manevi yolculuğun ilerlemesi için vazgeçilmezdir. İnsan, hayat yolculuğunda çoğu kez belirsizliklerin ve şüphelerin gölgesinde yaşar. Akıl bir şey söyler, kalp başka bir duyguya sürükler, dışarıdan gelen sözler ise bambaşka bir etki bırakır. Böyle bir durumda güven duygusunu yitirmek kolaydır. İşte yakin, bu dağınıklığı ortadan kaldıran bir hal olarak öne çıkar. Arabi Hazretlerinin işaret ettiği gibi, kesin bilgiye ulaşan kişi kalbinde derin bir huzur bulur. Çünkü artık şüphe kalmaz, sorgulamalar insanı yormaz. Yakin, akıl ve kalp arasında köprü kurarak insana sağlam bir zemin kazandırır. Bu zemin üzerinde yürüyen kişi, karşılaştığı zorluklarda sarsılmaz. Çünkü hakikati sadece bilmekle kalmamış, onun güvenini iç dünyasında tatmıştır. Yakinin sağladığı katkılardan biri de sabır ve teslimiyet duygusudur. İnsan, emin olduğu bir gerçeğe yaslandığında acele etmez, paniğe kapılmaz. Hayatın değişen şartlarına rağmen içsel bir istikrar taşır. Bu hal, günlük yaşamda bile kendini gösterir. Zorluklarla karşılaşan kişi, yakin sayesinde kalbinin derinliklerinde bir güven bulur ve bu güven davranışlarına da yansır. Bir diğer katkı ise manevi olgunluktur. Hakikate eminlikle yaklaşan insan, başkalarıyla ilişkilerinde de daha adil, daha merhametli ve daha anlayışlı olur. Çünkü kendi içindeki şüpheleri aştığında, başkalarının eksikliklerine karşı da daha hoşgörülü davranır. Böylece yakîn, yalnızca bireysel bir hal değil, toplumsal ilişkileri de dönüştüren bir güç haline gelir. Sonuçta yakîn, insanın kalbinde ışık yakar, zihnini berraklaştırır ve ruhuna sarsılmaz bir güven kazandırır. Bu güven, hayatın en fırtınalı anlarında bile insanı ayakta tutar ve ona yön gösterir. Bilgi, görme ve yaşama. Üç ayrı basamak ama aslında tek bir yolculuğun adımlarıdır. İnsan önce işitir, ardından tanık olur ve sonunda hakikatin içinde bizzat yer alır. İşte yakînin mertebeleri bize bu süreci gösterir. Arabi Hazretlerinin öğrettiği gibi, gerçek bilgi sadece aklın birikimi değildir. Aklın kavradığıyla kalp tatmin olmazsa, insan şüphelerden kurtulamaz. Aynı şekilde sadece görmeye dayanmak da yeterli değildir. Çünkü hakikat ancak yaşanıldığında varlığın tümüne işler. Bu yüzden bilginin hakikati, öğrenilen ve görülen şeyin insanın kendi varlığında tecrübeye dönüşmesidir. Bu üç aşamayı kavramak bize hayatın özünü hatırlatır. Dışarıdan işittiğimiz bilgiler yol gösterici olabilir, gözlemlerimiz içimizi aydınlatabilir. Fakat bizi hakikate taşıyan şey deneyimin kendisidir. O halde asıl mesele, duyduğumuz ve gördüğümüz her şeyi içimizde yaşamak, onunla bütünleşmektir. Sonunda insan, ben biliyorum demekten öteye geçer. Çünkü hakikatin içinde yaşadığında artık bilgi bir kavram olmaktan çıkar, bir hale, bir varoluşa dönüşür. İşte o noktada bilginin hakikati açığa çıkar, şüphe biter, güven başlar, kalp huzura kavuşur. Bilginin hakikatine dair bu yolculuk bize şunu gösterdi. İnsan yalnızca işittiğiyle yetinirse zihninde kalır, gördüğüyle yetinirse kalbine yaklaşır ama yaşadığı zaman hakikati bizzat kendi varlığında bulur. Arabi Hazretlerinin işaret ettiği bu mertebeler aslında insanın varoluş serüveninde attığı adımlardır. Hepimiz günlük hayatta çok şey öğreniyoruz. Kitaplardan, sohbetlerden, deneyimlerden binlerce bilgi zihnimizde dolaşıyor. Fakat bunların hangisi bize gerçek anlamda güven veriyor? Hangisi kalbimizi huzura erdiriyor? İşte yakîn, bu soruların cevabını bulmamız için vardır. Çünkü hakikatin bilgisi sadece akılda kalırsa geçicidir.
O bilgi kalbe indiğinde daha derinleşir ama gerçek dönüşüm hakikatin içimizde yaşanmasıyla başlar. Bu mertebeleri anlamak aslında insanın kendini anlamasıdır. Çünkü her birimiz bilmekle görmek, görmekle yaşamak arasında gidip geliyoruz. Arabi Hazretlerinin öğrettiği yol bizi bu geçişlerin farkına vardırıyor. Hakikatin kesinliğini tattığımızda artık şüphe kapıları kapanıyor ve kalbimize güçlü bir huzur yerleşiyor. Bütün bunların sonunda sormamız gereken soru şu: Ben hakikati nerede arıyorum? Duyduklarımda mı, gördüklerimde mi, yoksa yaşadıklarımda mı? Bu soruya vereceğimiz cevap, bizim hangi mertebede olduğumuzu gösterecek. Gerçek bilginin hakikati, insanı sadece öğrenen değil, yaşayan bir varlık haline getirir. Ve bu hal, felsefenin de tasavvufun da nihai hedefidir. İnsanın kendini bilmesi, şüpheden kurtulması ve hakikatin içinde kök salması.